hayatım. Fabrikanın sünneti olur. Ne yaparız. Yıkıyoruz. Vallahi hep böyle gezmeye gideceğim insan. Dans edebilir miyiz? Evet. Kaksana kız? Bilmem ki. Aman ne varmış bilecek? Buyur. Ha, <laughs> ha, Evde yalnız ben gitsem diyorum İyi götüreyim seni Ayrı ayrı çıkalım Görürsün sonunda oğlanın yuvasını yıkacak Karın bizi yan yana görse ne düşünür Saçını başını yolar senin Kolay yolması. olması. <laughs> Senden bana hatıra olsun bu. Olsun. Sen istersen. İsterim. Niye istemeyecekmişim? Bir Samsung versene şuradan. Fabrikaya mı? Fabrikaya. Fabrikaya mı? Dün gece gözüme uyku girmedi. Kalemi aldım ya senden. Oturdum şiir yazdım ama göstermem. Bir gösterme dünyayı yıkarım vallahi. Dua gibi işte. Hem sana layık değil ya senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü öp. Cemal'in durur, içimin ateşi kalbime vurur. Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, Canan'a yazık dedin ya. Şaşırdım, düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kattığın vakit... ...ben hiç öyle ummadıydım. Nasıl yaptıysam bende... ...birden atıldım işte...